Murat.
Sultan, seni burada bulacağımı söylediler. Bir mesele var da.
Zeynep ablamla mı ilgili?
Yok, bilmiyorum ne oldu. Fabrikayla ilgili geldim ben. Olayın arkasında kimin olduğunu buldum.
Kimmiş?
Cafer.
Nasıl olur? Yani Cafer abi bize bunca şey yapamaz emmi. Yapamaz.
Başta ben de öyle düşündüm Ömer. Ama Murat araştırmış işte. Yani aralarındaki bağ ortada. Cezaevinden çıktıktan sonra da irtibatta kalmışlar.
Murat ne güvenilir adam Murat.
Ya yeğenim bırak şimdi Murat'ı. Cafer'e gel Cafer'e. Neden yapamazmış? Sizin bu mertliğiniz başınıza beladır ha. Herkesi kendiniz gibi görüyorsunuz. De bakalım bana. Çoban Ali ile Zeynep'i kim yakaladı?
Usul böyledir emmi. Göz yumamazdı.
Sonra da talip oldu.
Ha? Ya bu adamın ne usul umrunda ne Zeynep. Dostluk da bahane. Bu adamın niyeti Celo ile senin aranı iyice bozmaktır ha. Ya bu var ya bu. Kurt görünümlü çakaldır çakal.
Tamam, eğer doğruysa. Bu akrep hangi deliğe saklanıyorsa çıkaracağız o zaman. Cafer'le Celal'in karşısına çıkaracağız sonra.
Ha? İşte böyle de. Ver bakalım. Şimdi biz bu dosyadan sabaha kadar bu adamın şeceresini dökeceğiz. Sabah da tepesine bineceğiz.